Ağrı'da yaşayan Muhammed Taha Aşantuğrul dört ayda Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. on yaşındaki ortaokul öğrencisi hafızlık eğitimini kısa sürede tamamlamanın mutluluğunu yaşıyor. Küçük Hafız Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında da Doğu Anadolu Bölge ikincisi seçilmişti.
Kur'an-ı Kerim okumak en büyük tutkusuydu. Çok sevdiği kutsal kitabı ezberlemek isteyince dört ayda hafız oldu.
Sabah namazında çok çalıştım. Hep annemgiler uyurken kardeşimle beraber burada Kur'an okudum. Ve bu sıkı çalışmalarımın sonucunda da e, hafızlık belgesini almaya hak kazandım. Ezber.
Ağrı'da yaşayan Muhammed Taha Aşantuğrul on yaşında hafızlığını tamamladı.
Peygamberin kıssasından sonra gerçekten hafız olmayı çok istemiştim. Peygamberimiz bir hafızın önünde ayağa kalkmış. Bu inanılmaz bir şey. Yani ben ondan da çok e, hafız olmak istedim. Dört ayda hafız oldum.
İmam Hatip Ortaokulu birinci sınıf öğrencisi Muhammed Taha, hafızlık yaparken örgün eğitimini de devam ettirdi.
Derslerime de çalıştım. Okul derslerimi de asla aksatmadım. Hep takdir getirdim.
Katıldığı Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmalarında derece elde etti.
Ağrı'da birinci oldum. Ağrı'yı temsilen Doğu Anadolu Bölge Yarışması'na girdim. Orada da e, ya Rabbim birinciliği nasip etmedi ama ikinci oldum.
En büyük hayali bu yaşlarda Umre'ye gitmek olan Muhammed Taha, dokuz yaşındaki hafız adayı kız kardeşine de evde eğitim veriyor.
Gışâveh. Biz hani